Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligin kaliteli ve dev ekiplerinden Atletico Madrid ile ligin orta halli ekiplerinden Getafe karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Atletico Madrid, deplasman ekibi Getafe'yi ağırlıyor. Ev sahibi hafta sonu Bilbao deplasmanında mağlup oldu ve beklentilerimin altında kaldı. Deplasman ekibi Getafe ise Sevilla'yı deplasmanda otuz mağlup etmeyi başardı ve bir hayli iyi bir oyun oynadı. Bu deplasmanda da ben Getafe'nin gol veya goller bulabileceğini düşünüyorum. Ev sahibi de hiç zorlanmayacaktır. Yüksek tempoyla beraber bol gol bekliyorum. Tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta yetmiş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.